Merhaba arkadaşlar, basınçla devam ediyoruz. Bu videomuzda katı ve sıvı basıncından bahsedeceğiz. Öncelikle katı basıncı ile başlayacak olursak. Önce basıncın ne olduğundan bahsedelim. Basınç dediğimiz şey birim yüzeye uygulanan dik kuvvet demekti arkadaşlar. Şöyle gösterecek olursak birim yüzeye uygulanan dik kuvvet dediğim zaman F bölü S diye gösteriyordum. Uyguladığım kuvvet o yüzeyin alanı. Bazı yerlerde karşımıza A harfiyle de çıkıyordu. Onları karıştırmıyorduk. Burada kuvvetin birimi Newton. O alan olduğu için metrekare. O zaman basıncımın birimi Newton bölü metrekare ya da karşımıza Pascal olarak çıkıyordu. Bunları unutmayacaktık. Bir de basınç kuvveti dediğimiz bir şey vardı arkadaşlar. İçler dışlar çarpımı yaparsam burada basınç kuvveti dediğim şey de basınçla o alanın çarpımına eşittir diye hatırlıyoruz. Şimdi geldik <clears throat> katı basıncına. Katı basıncında arkadaşlar cisimler ağırlıklarından dolayı yere bir basınç uyguluyorlar. Mesela şu şekle göre bakacak olursam ben buranın basıncını yazacak olursam artık P eşittir ağırlığı G kadar olduğu için G bölü A diye ifade ederim. Mesela bu cismin üzerine şöyle aşağıya doğru bir F kuvveti uygulanmış olsaydı F'in aşağıya doğru olduğu durum diye şöyle gösterelim. O zaman ben basıncımı, basınç formülümü ağırlık artı F olarak gösterecektim. Yine yüzey alanı A olduğu için G artı F bölü A şeklinde olacak. Eğer benim uygulanan F kuvvetim yukarıya doğru olsaydı arkadaşlar, bu defa F yukarıya doğru olsaydı diyorum. Ağırlığım aşağıya doğru olduğu için F yukarıya doğru olduğu için ağırlıktan F kuvvetini çıkarıp o yüzeyin alanını bölerek basıncımı buluyordum. Şimdi sorumuza bakalım. X'in Y'ye ve Y'nin yere uyguladığı basınçlar eşitmiş. X'in Y'ye uyguladığı basınç ve Y'nin yere uyguladığı basınçlar eşitmiş. Öncelikle X'in Y'ye uyguladığı basıncı yazalım. Ben ağırlıklarına yine Gx, Gy olarak alacağım. Gx'in alanı ne? 2S'ye. O zaman X'in Y'ye uyguladığı basınç buymuş. X'in Y'ye diye gösterdik. Eşittir demiş. Y'nin yere uyguladığı basınçlar. Y'nin yere uyguladığı basınca bakarken arkadaşlar artık ağırlık olarak sadece Y'yi alamayız. Ne var burada? X'in ağırlığı da var. O zaman burayı alırken Gx artı Gy bölü artık nereye alacağım? Y'nin taban alanını alacağım. Bu yüzden 3S olur. Şu S'ler birbirini götürdü. 3gx eşittir 2gx artı 2y. 2gy. Bunu bu tarafa attım. Gx eşittir 2gy.
Buradan da Gx bölü Gy 2 olarak çıkar karşımıza. Evet, bir diğer sorumuza bakalım. Birincide basıncı bu şekle göre baktığımız zaman basınç P'ye eşitmiş. Basınç kuvveti de F'e eşitmiş. Ters çevrilirse basınç ve basınç kuvveti nasıl değişir diye <clears throat> soruyor. Arkadaşlar alan olarak bakarsam burası S'ymiş, burası 2S'ymiş gibi düşünürsem ben. O zaman ters çevirdiğinde de burasına 2S, buraya da S demem gerekecek. Ağırlık olarak zaten aynı cisimden bahsettiğim için buna G dersem uyguladığım basınç ne? 2S. Şimdi buraya geldiğimde artık P üssü diyorum buna. Benim ağırlığım değişmiyor. Ama yerle temas ettiği alanı ilk duruma göre ne oluyor arkadaşlar? Azalıyor. O zaman alan azalırsa basıncım ne olacak? Artacak. Artar diyorum. Geldim şimdi basınç kuvvetine. Basınç kuvveti dediğim şey basınçla oranın alanının çarpımına eşitti. O zaman ben bunu iki sayıyla çarparsam bana neyi verecekti? Basınç kuvvetini verecekti. Bakın iki sayıyla iki sayı ne yapacak? Çarptığım zaman birbirini götürecek. O zaman kuvvet dediğim, basınç kuvveti dediğim şey artık G'ye eşit olacak. Geldim ikincide. Benim ikincide de basıncım zaten oranın alanına göre değişiyordu. Ben bunun basınç kuvvetini bulurken yine bunu neyle çarpacağım? S ile çarpacağım. Yine neye eşit olacak? G'ye eşit olacak. O zaman aynı cisimlerden bahsediyorsak arkadaşlar basınç kuvvetini yazarken benim bir daha S ile çarpmama gerek yok. Direkt ağırlıklarıyla doğru orantılıdır diye düşünebilirim. Yani o zaman eğer aynı cisimden bahsediyorsak bizim basınç kuvvetimiz değişmez. Uzun uzun işlem yapmamıza gerek yok. Şimdi katı cisimler arkadaşlar düzgün geometrik şekle sahip oldukları için alt tabanları ve üst tabanları birbirine eşitse biz tabana uygulanan basıncı HDG ile buluyorduk. Bununla da bulabiliyorduk sorunun bize verdiği şeylerden yola çıkarak. Mesela neydi düzgün geometrik şekiller? İşte dikdörtgenler prizması, küp, silindir gibi şekillerde bakıyorum alt tabanla üst taban birbirine eşitse HDG formülünde kullanabiliyorum. Geldim şimdi bir tane <clears throat> soru vermiş bana. X ve Y cisimlerinin yere yaptıkları basınçlar eşittir diyor. Basınçlarım eşitmiş. Px eşittir Py dedim. Buna göre dx bölü dy'yi sormuş. Yani öz kütlelerini sormuş HDG'deki. Burada az önce belirtmeyi unuttuk. H dediğimiz şey yükseklik, D dediğim öz kütle, G de yer çekimi ivmesi. Zaten sıvı basıncından bunları hatırlıyorsunuz. Birazdan da göreceğiz. Şimdi bana öz kütlelerden bahsettiğine göre artık bu formülle bunu bulmamı istiyor benim. O zaman bu formüle göre yazacak olursam Yüksekliği kaç? H. Zaten bunun öz kütlesini istiyor. D, X dedim. G dedim. G zaten yer çekimi ivmesiydi. Sabitti. Yüksekliğim 2H. Öz kütlem Dy G dedim. G'ler birbirini götürdü. H'lar birbirini götürdü. Dx bölü Dy oranım 2 olarak çıktı. Şimdi bazı yorum sorusu olarak karşımıza çıkan önemli noktalar var arkadaşlar. Onlara bir bakalım. Şimdi şöyle bir cismin bana basıncını P olarak vermiş. Daha sonra bu buradan kesiliyormuş. Böyle iki parçaya ayrılıyormuş. Bunun basıncı P1, bunun basıncı da P2 oluyormuş. Buna göre P, P1 ve P2'yi sıralayınız dedi diyelim soru. Nasıl yaparız ona bakalım. Şimdi eğer düzgün cisimlerden bahsediyorsak biz basıncı HDG'den de bulabiliyorduk. HDG dedim. Şimdi biz zaten aynı cismi bölüyoruz. O zaman benim öz kütleyle işim yok. G dediğim zaten yer çekimi ivmesi. Onunla da işim yoktu. O zaman sadece neye bakacağım? Yüksekliklerine bakacağım. Zaten ben aynı cismi böldüğüme göre yüksekliklerim de değişmiyor arkadaşlar. Bu da sabit. O zaman ne derim? Basınçlar her üç şekilde de birbirine eşittir. Geldim bir başka şekle. Şimdi bu şekli bu defa da yan şekilde kesmiş. Buradaki basıncım P'ymiş. Kestiği parçaların basıncına yine P1 ve P2 demiş. Şimdi bunlar düzgün olsaydı eğer, mesela biz bunu düzgün şekilde bölecek olursak, eğer böyle olsaydı benim basıncım P'ye eşit olacaktı değil mi? Ama benim burada neyim var? Fazlalık bir kısmım var. O zaman ben P1 P'den büyüktür diye bir yorum yapabilirim. Alttan yine düz olacak şekilde şöyle birleştirirsem bakın şurada ne var? Eksik olan bir kısmı var. O zaman P2 P'den küçüktür diye yorum yapabilirim. Hepsini birleştirecek olursam en büyük P1'di. Sonra P, en küçük de P2. Bu tarz yorum sorularında da bu şekilde düşünebiliriz. Geldik şimdi sıvı basıncına. Sıvı basıncı dediğim şey arkadaşlar HDG formülüyle bulunuyordu. H dediğim şey derinlik, D dediğim öz kütle, sıvının öz kütlesi, G dediğimde yer çekimi ivmesiydi. Mesela şu noktadaki K noktasındaki sıvı basıncını bana sorduğu zaman sıvının yüksekliği H kadar olduğu için H'ı aldım. Sıvının öz kütlesi D olduğu için D'yi aldım. G yer çekimi ivmesini de yazdım. Bu şekilde buluyorduk. Bilmemiz gereken bazı özellikler, bazı özel noktalar vardı. Mesela bunlardan bir tanesi sıvı basıncı kabın şekline bağlı değildir arkadaşlar.
Yani burada farklı olan 4 tane şekil çizmişim. Her kabın tabanındaki basınçlara P1, P2, P3 ve P4 diye adlandırmışım. Benim sıvı basıncım H, D, G olduğu için bir kere bunların hepsi aynı öz kütleli sıvıyla dolu. O zaman D ile işim yok. Yer çekimi zaten sabitti. Bakın yükseklikleri hepsinin eşit. O zaman basınçlar nedir arkadaşlar? Hepsinde birbirine eşittir. P1, P yoktu. Şöyle yapalım. Hepsi birbirine eşittir. O zaman diyorum ki sıvı basıncı kabın şekline bağlı değildir. Evet, şimdi birbirine karışmayan sıvıların basıncından bahsedeceğiz arkadaşlar. Birbirine karışmayan sıvılarda nasıl basınç hesaplaması yapıyoruz? İki tane farklı öz kütlede sıvı vermiş bana. Alttakinin öz kütlesi D1, üsttekinin öz kütlesi D2'ymiş. Şimdi biz buna göre K noktasına göre basıncımızı yazacak olursak iki sıvı birbirine karışmadığı için ikisini ayrı ayrı düşünmemiz lazım arkadaşlar. Yani önce burayı sonra da burayı alacak şekilde yazıyoruz formülümüzü. Sadece alt kısma bakacak olursam yüksekliğim H1, öz kütlem D1, yerçekimi ivmem G artı dedim. Geldim üst taraftakine, yüksekliğim H2, öz kütlem D2, yerçekimi ivmem de G. O zaman birbirine karışmayan sıvılardan bahsediyorsa da ben K noktasındaki basıncımı bu şekilde buluyormuşum. Geldik basınç zaman grafiği çizimine. Şimdi 3 tane farklı kap şekli vermiş bize. Bu şekillerde olduğu zaman basınç zaman grafiklerimizi nasıl çizeriz ona bakacağız. Öncelikle arkadaşlar biz buradan musluğun açıldığını düşünürsek belli bir zaman geçtiği zaman T kadar süre geçtiğinde işte bu kadar sıvı dolar, bir T süre daha geçtiğinde bu kadar, bir T daha geçtiğinde bu kadar. Kap düz bir kap olduğu için alt alanı üst alanı birbirine eşit olduğu için arkadaşlar benim zamana bağlı basınç grafiğim düzgün bir şekilde olacaktır. Zamanla düzgün bir şekilde basınçla eşit olarak artarak gidecektir. Eğer alt tarafı dar, gittikçe genişleyen bir kaptan bahsediyorsam işte önce T kadar kısmı dolacak, sonra bir T geçtiğinde bu yükseklik birazcık daha azalacak, bir T daha geçtiğinde birazcık daha azalacak. Çünkü gittikçe kabım ne yapıyor? Genişliyor. O zaman arkadaşlar zamanla basıncım azalarak gidecekmiş.
Eğer böyle bir kap olursa alt tarafı daha geniş olduğu için ilk başta T kadar sürede bu kadarlık kısımda oldu diyelim. Zaman geçtikçe ne olacak? Daha yükselmeye başlayacak. Çünkü gittikçe daralıyor. Daha çok yükseldiği zaman benim zamanla basıncım ne olacak? Artacak. O zaman şu şekilde artan bir basınç grafiği çizmemiz lazım. Eğer yine sorularda karşımıza çıkarsa bu şekilde yorumlayacağız. Şimdi geldik sıvılarda basınç kuvvetine. Basınç kuvveti dediğim şey basınçla oradaki yüzey alanının çarpımına eşitti. Mesela burada benden yerdeki basınç kuvvetini soracak olursa sıvının basıncı arkadaşlar HDG olduğuna göre buradaki yerde S alanına sahip olduğuna göre biz basınç kuvvetini HDGS formülü ile bulacağız. Bazı durumlarda, bazı sorularda yan yüzeye uygulanan basınç kuvvetinden de bahsediyordu bize. Mesela şurada F olarak yan yüzeye uygulanan basınç kuvvetini sorduğunu varsayarsak biz ortalama olarak basınç kuvvetini alıyorduk. Böyle olduğu zaman da şu yüksekliği ikiye bölerek alıyorduk arkadaşlar. Yani sadece şurayı alırmış gibi tam ortadan böldüğünü düşünerek o zaman H bölü 2 diye yazıyorduk. D, G, bakın buradaki yüzey alanı S, o zaman basınç kuvvetimi bu şekilde gösteriyordum hangi yüzeye etki ediyorsa. Bakalım şimdi sorulara. İlk sorumda yükseklikleri vermiş, K noktasındaki ve L noktasındaki basınçların oranını soruyor. Toplamda 8H, burası da 2H olduğuna göre şuradaki yüksekliğim 6H. O zaman K noktasındaki basıncım, K noktasındaki sıvı derinliği 6H olduğuna göre sıvının öz kütlesine kendim D dedim. D, G. O zaman K noktası 6HDG'ymiş. L noktasına bakıyorum. L noktası tamamen bütün sıvı yüksekliğini kapsıyor. O zaman 8 HDG olacak. Her ikisini birbirine bölersem HDG'ler birbirini götürür. 3 bölü 4 olarak buluruz cevabımızı. Geldik şimdi birbirine karışmayan sıvılara. Birbirine karışmayan sıvılar dengedeymiş. X noktasındaki basınç P'ymiş. Öncelikle X noktasındaki basınç neymiş ona bakıyorum. P eşittir. Yüksekliğim ne kadar? H kadar. Öz kütlem D, G. O zaman P HDG'ye eşitmiş. Geldim Y'ye. Birbirine karışmadıkları için az önce gördüğümüz formülde olduğu gibi ikisini ayrı ayrı alıp ne yapmam lazımdı? Toplamam lazımdı. Önce alttakini alırsam yüksekliğim 2H, öz kütlem 2D, G dedim. Artı yüksekliğim yukarıya geçtim. H, D, G. Burası 4HDG yaptı. Burası HDG. Toplamda 5HDG yaptı. HDG P'ye eşitti. O zaman 5HDG 5P'ye eşittir diyoruz. Sıvı basıncının zamana bağlı grafiğini sormuş ilk soruda. Şimdi 3 tane farklı kabın birleşiminden oluşmuş şekil arkadaşlar. O zaman 3 bölmeyi de ayrı ayrı düşünerek yapabiliriz. Eğer sadece şuraya bakacak olursam ben, işte hepsinde belli bir süre geçtiğine göre zaten zaman ve basınç aralıklarını göstermeyeceğim. Sadece şekil olarak göstereceğim. Şimdi belli bir süre geçtiğinde sadece şu düz kısma baktığım zaman burası dolduğunda kap düz bir kap olduğu için nasıl artacaktı? Düzgün bir şekilde artacaktı. O zaman buranın şeklini bu şekilde çiziyorduk. Geldim bir sonraki hangisi? Bu aradaki böyle genişleyen kaplarda ne oluyordu arkadaşlar? Gittikçe yavaşlıyordu. Kap genişlediği için basıncım gittikçe azalıyordu. O zaman şeklim şu şekilde olacak. Geldim bir üsttekine, kap gittikçe daraldığı zaman hızlanarak dolmaya başlıyordu. Dolayısıyla da basıncım artıyordu. O zaman grafiğim bu şekilde olur. Geçtik bir diğer soruya. D öz kütleli sıvının basıncı P kadardır diyor. İlk durumda burası P kadarmış. Ben her bölmenin yüksekliği H diyorum. H, D, G'ymiş. O zaman P dediği şey. Kaba sıvı ile karışmayan 2D öz kütleli sıvı konulduğunda kap tabanındaki sıvı basıncı kaç P olur? 2D öz kütleli sıvı ile doldurulduğunda demek istemiş. Şimdi arkadaşlar burada şuna dikkat etmem gerekiyor benim. Benim kabımın içindeki sıvı D öz kütleli ama içine koyduğu sıvı 2D öz kütleli. Öz kütlesi daha fazla olan ne yapıyordu? Dibe batardı. O zaman biz şekil olarak nasıl yapacağız bunu? İçine doldurduğum 2 bölmelik kısım 2D öz kütleli kısım nereye inecek? Alt kısma inecek. O zaman D öz kütleli sıvı da buraya çıkacak. Buna göre yapacak olursam kap tabanındaki yeni durumda sıvı basıncım yüksekliğim ne kadar? H kadar, öz kütlem 2D G dedim. Artı geçtim üst tarafa. Yüksekliğim artık 2H, öz kütlem D G, 2HDG 2HDG 4HDG yaptı. HDG P'ye eşitse yeni durumda kabın basıncı 4P'ye eşit oluyormuş.
Geçtik basınç kuvveti sorusuna. Basınç kuvveti dediğim şey H, D, G ve hangi yüzeye uygulanıyorsa o yüzeyin alanının çarpımına eşitti. Şimdi F1 dediği şey tabana uygulanan kısım. O zaman F1'i yazacak olursam yüksekliğim ne kadar? Tabandan yukarıya kadar H kadar. D, G dedim. Taban alanı ne kadar arkadaşlar? 2S kadar. Geçtim F2'ye. F2 dediğim şey yan yüzeye uygulanmış. Nasıl düşünüyorduk biz bunu? Tam ortadan bölecek şekilde düşünüyorduk. Şunu şu şekilde bölüyoruz. Şurası H bölü 2. Burayı H olarak verdiği için. Burası da H bölü 2. Biz tam ortaya uygulandığını kabul ederek yukarıyı H bölü 2 diye alıyorduk. D, G buranın alanını 4S vermiş. H'lar gitti, D'ler, G'ler, S'ler gitti. Bütün sadeleştirmeleri yaptıktan sonra 2 bununla da bu birbirini götürdü. Cevabım 1 çıktı arkadaşlar. Şimdi böyle bir bileşik kap sorusu vermiş bize. Bu durumda K noktasındaki basıncın P'ye eşit olduğunu, musluk açılıp denge sağlandığında yeni basıncın kaç P olduğunu sormuş. Şimdi öncelikle ilk durumda P dediği şey neye eşitmiş ona bakalım. Yüksekliğim H kadar D, G. O zaman P HDG'ye eşitmiş. Buradaki musluk açıldığı zaman arkadaşlar sıvı dengeye geldiğinde bu tarafa doğru bir kayma olacağı için artık benim yeni sıvı yüksekliğim biraz daha aşağıda bir yerde olacak. Ama bunun ne kadar olacağını biz nasıl buluyorduk? Yeni sıvının yüksekliği şu şekilde dağılacaktı. Hacimden buluyorduk. Bizim ilk durumda yani elimizdeki sıvının hacmi ne kadar? Hacim dediğim şey neydi? Yükseklikle taban alanının çarpımı demekti. Ben burada sıvının yüksekliğini biliyorum, alanı da biliyorum. O zaman 3A çarpı H kadarmış benim sıvımın hacmi. Bu sıvı bütün kaba dağıldığı zaman yüksekliği ne kadar olur? Onu nasıl bulurum? Önce 3A'lık bölümdeyken bütün kaba dağıldıktan sonra şu aradaki kısmı ihmal ediyoruz. Biz sadece kap kısımlarına bakıyoruz. Toplamda ne kadarlık alana aktı sıvı? 4A'lık alana aktı. Ne kadar yüksekliğinde akacak? H üssü, zaten onu bulmaya çalışıyorum. A'lar birbirini götürdü. O zaman H üssü dediğim şey 3H bölü 4 çıktı. Demek ki artık yeni durumda musluk açıldıktan sonra benim yüksekliğim 3H bölü 4 olacakmış. Yeni basınç kaç P olur diye soruyor. Yine ben K noktasına göre yazacak olursam artık yüksekliğim 3H bölü 4. Öz kütlem D, G, E, H, D, G, P'ye eşitti. O zaman 3P bölü 4'e eşittir diyorum.
Evet, geçtik bir başka soruya. Musluk açılıp denge sağlandığında A noktasındaki ve B noktasındaki basınçlar kaç olur, oranları kaç olur diye sormuş. Şimdi buradaki musluk açıldığı zaman arkadaşlar öncelikle şu üstten ben başlarsam buradaki ilk bölme nereye akacak? Buraya kadar akacak. İlk bölme gitti. Elimde 3 bölme kaldı. Daha sonra ikinci bölme burayı dolduracak. Bakın aynı yüksekliğe gelmeleri gerekiyor. Aynı yüksekliğe gelmesi için şu son bir tane bölmedeki olan sıvım ne olacak? Bu iki tane bölmeye eşit olacak şekilde şu şekilde bölüşecek. O zaman bunun yüksekliği h kadarsa bu artık iki taneye paylaştırılacağı için şuradaki yüksekliğim h bölü 2 kadar olacak. Yeni durumda benim sıvım bu kırmızıyla çizdiğim yerler kadar. Yani A'nın yüksekliği h burada var. H bölü 2 burada var. 3h bölü 2. Şu kısma bakarsam 2h burada var. H bölü 2 de burada var. O zaman 2h ile h bölü 2'yi toplarsam da 5h bölü 2 olur. A noktasındaki basıncı yazarsam yüksekliğim 3h bölü 2 dg. B noktasındaki basıncı yazarsam da yüksekliğim artık yeni durumda 5h bölü 2 dg oldu. Bunları oranlarsam h'lar gitti. İkilerin ikisi de altta olduğu için onlar da gitti. 3 bölü 5 olur cevabım. Geldik şimdi U borularına. U borularında şöyle yapıyorduk arkadaşlar. İki tane farklı sıvı olduğu için öyle bir yerden çizgi çekmem gerekiyor ki alttakilerle üsttekiler aynı olsun. Yani ben şuradan mesela şu alt kısımdan bir yerden çizgi çeksem bakın burada da aynı öz kütleli sıvı var. Burada da aynı öz kütleli sıvı var. O zaman sıvının değiştiği bir noktadan çizgi çekmek bizim için daha mantıklıydı. Mesela şuradaki yüksekliği H1 olsun, şuradaki yüksekliği H2 olsun. Biz böyle sorularda H1 D1 eşittir H2 D2 bağıntısını kullanıyorduk. Bu nereden geliyordu? Aynı noktalarda basınçlar birbirine eşitti. Basınç formülüm sıvılarda HDG idi. G'leri götürüyoruz arkadaşlar. Zaten bunlar birbirine eşit olduğu için G'ler aynı sabitleri olduğu için gidiyor. O zaman buradaki yükseklikle öz kütlenin çarpımı buradaki yükseklikle buradaki sıvının öz kütlesinin çarpımına eşit olması gerekiyormuş. Geçtik bununla ilgili bir soruya. Bakın soru zaten kendi bölmüş şekli. O zaman ben buradaki A ve B diyeyim. A ve B noktalarında sıvı basınçları eşittir diyorum. A noktasına göre yazacak olursam formülüm neydi? H1 D1. Yüksekliğim ne kadar? 12. DX'in öz kütlesini bilmiyorum. Geldim buraya, yüksekliğim 9. Y'nin öz kütlesini 4 olarak vermiş. O zaman DX buradan sadeleştirmeleri yaparsam kaç çıktı? 3 gram bölü santimetre küp çıkar.
Geçtik su cenderelerine. Arkadaşlar iki şekli oluyordu. Yani iki farklı şekilde karşımıza çıkıyordu. Her ikisinde eşit seviyede bulunduğu şekilde, yani ilk şekilde gördüğüm gibi bir durumla ben karşılaşırsam yine az önce yaptığımız gibi şuradaki basınç buradaki basınca A diyeyim, B diyeyim, eşittir diyorduk. Bakın bir cisim var, ağırlığıyla basınç uyguluyor. O zaman G1 bölü taban alanı S1 diyorum, eşittir. Burada da bir ağırlık var. Taban alanı ne? S2. O zaman G1 bölü S1 eşittir G2 bölü S2'ye diyerek bu tarz sorularda işlem yapıyorum. Eğer sıvı seviyeleri eşit değilse aynı noktayı gene çiziyorum. Şuraya A dedim, buraya B dedim. Bu kısmı alırken yine A noktasındaki basıncımla B noktasındaki basıncım birbirine eşit olmak zorundaydı. Şurayı alırken arkadaşlar ağırlığım gene ne? G1. Taban alanım ne? S1 eşittir dedim. Geldim buraya. Bu noktanın üzerinde ne var? Bir sıvı var. Hangi yükseklikte? H1 yüksekliğinde. O zaman H1 D G diyorum. Artı bir de ne var? Ağırlıklı bir cisim var. O zaman G2 bölü S2 diyorum. Yani hangi tarafta sıvı yüksekliği varsa bunu bu tarafta da verirse bize yine o zaman ne yapacaktık? Eğer bu taraf aşağıda olsaydı G1 S1'in olduğu kısma HDG diye ekleyecektik. Hep aynı yoldan gidiyoruz. Aynı noktalarda, aynı hizadaki noktalarda basınçlar birbirine eşittir diyerek. Geldik bu konuyla ilgili son sorumuza. Şimdi GK ile GL'nin birbirine oranını sormuş. Aynı hizada basınçlar birbirine eşittir diyerek gidiyoruz. En altta olan L olduğu için L'yi alıyorum arkadaşlar. Şimdi buna göre düşünecek olursam. Öncelikle ayrı ayrı da düşünebilirsiniz. Hepsi birbirine eşittir diye de düşünebilirsiniz. Ben ayrı ayrı alacağım. Mesela GL'nin ağırlığını aldık. Alan ne? S. Bakın burada herhangi bir ağırlık olmadığı için sadece neyi alacağız? Sıvıyı alacağız. Yüksekliğim ne kadar? 2H kadar. D, G. O zaman GL dediğim şey 2H D, G S'ye eşitmiş. Geçtik şimdi K'ya. K'yı alırken de L yokmuş gibi sadece şu hizayı alacağım. Sadece şuraya bakacağım. Şimdi K'nın oradaki alana oranı eşittir diyorum. Yüksekliğim ne kadar? H kadar. D, G diyorum. O zaman K'nın ağırlığı da 2 H D G S kadarmış. Bakın her ikisi de birbirine eşit. GK bölü GL'yi soruyor. İkisini birbirine bölersem cevabımı 1 olarak bulurum. Katı ve sıvı basıncı ile ilgili kısım bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda gaz basıncı ve akışkanların basıncından bahsedeceğiz. Kolay gelsin. Görüşmek üzere.